Merhaba sevgili anneler. Bugün size Nuk markasının suluk ve bardaklarını göstermek istiyorum. Öncelikle şu şekilde bir bardağımızla başlayalım. Ürünümüz silikondan, silikon başlıktan üretilmiş. Gövde kısmı polikarbondur ve üç yüz altmış derece kendi etrafında dönebilen başlık kısmı olduğu için bebeğiniz hangi tarafta içmek isterse çok rahat kullanabilir. Yine e, küçük bir hava deliği olduğu için de içim esnasında hava yapmayacağı için de rahat kullanacaktır. Hemen şöyle e, ürün detayını göstermek istiyorum. İnce bir bel kısmı vardır. Bu da bebeğinizin eliyle kavramasını kolaylaştıracaktır. Ama en büyük özelliklerinden bir tanesi de kesinlikle damla akıtmıyor. E, rahatlıkla bebeğinizin eline verebileceğiniz bir ürün. Bunun yine aynı şekilde farklı renk seçenekleri bakın hemen şöyle tercih edebilirsiniz. Bu ürünlerimizi altı ay itibariyle kullanmaya başlayabiliriz. Yine on iki ay itibariyle kullanabileceğimiz bir suluğumuz. Ürünün aparatı sayesinde herhangi bir çanta kısmına geçirebilirsiniz. Yine polikarbondur. Bulaşık makinesine girebilir, kaynatabilirsiniz. Ama hemen emzik kısımları silikondur. Silikon kısımlar kesinlikle kaynatılmaz. Sadece elde ılık suyla yıkanır. Bunu özellikle belirtmek isterim. Yine damla akıtmama özelliğine sahiptir ürünümüz. Bu ürünümüzün de hemen diğer rengi. Yine üç yaş itibariyle kullanabileceğimiz ürünleri. Bu ürünlerimiz de yine aynı şekilde polikarbondan üretilmiştir. Ama bunun farkı hemen pipet başlık kısımları şöyle göstermek istiyorum. Ee, basınca yukarıya çıkıyor, kapatıp aşağı inebiliyor. Ee, tamamen bir suluk olarak kullanılabilir. Tekrar belirtiyorum. Bunlar üç yaş itibariyle başlayabileceğiniz ürünler. Hemen şu şekilde diğer bir renginde tercih edebilirsiniz. üç yüz miligramdır miligramları da. Hemen yine bu modelin hemen hemen bir yakını olan ama sadece boyut olarak bir büyük boyutudur. Bu ürünümüz dört yüz elli milimdir. Yine aynı şekilde polikarbon, silikon başlık, push pull dediğimiz başlıktır. Yani bakın şu şekilde e, basınca başlık kısmı yukarıya çıkıyor. Hemen basınca geri gidebiliyor. Çok rahat bir kullanıma sahiptir ama dediğim gibi üç yaş üstü için yine damla akıtmadığı için güvenle kullanabileceğiniz bir ürün. Hemen yine diğer renginde şöyle göstereyim size. Ürünlerimiz Alman ürünüdür. Ee, B P A e, kesinlikle yoktur. Bebeklerinizde güvenle kullanabilirsiniz. Hem damla akıtmamaları hem de her ay grubuna göre bulabileceğiniz modelleriyle e, gerçekten birbirinden şık ürünler.